İşte bakın arkadaşlar, atladım. Herkes son durağa gelsin insin dedi. Ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Oo, bakalım. İşte örümcek adam ve işte örümcek silahım. İşte bu. Evet arkadaşlar, başladım. Örümcek adamlı silahımla devam ediyorum arkadaşlar bugün. Bakalım örümcek neler yapabilecek? Ya biri daha var, benimle beraber iniyor. Benimle beraber iniyor ama onu mahvedeceğim. Evet arkadaşlar, örümcek adam devam ediyor. Bakalım neler olacak. Şurada bir araba var. Lazım arkadaşlar. Şu çatıya inip inanılmaz bir şekilde bunları almam lazım. İndim çatıya arkadaşlar. Hemen aşağı ineyim ve ne varsa burada alayım götüreyim. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Evet, burada bir araba var ama açık değil. Evet. Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Devam edeyim bakayım. Nereye gitsem? Aa, oraya gitmeyeceğim ya. Orada saçma sapan şeyler olabilir. Evet. Evet, gidiyorum arkadaşlar. İnanılmaz şeyler olabilir. Oha, bir uzaylı silahı ve çanta. Hop, aldım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, aldım. Devam. Oha. Şurada bir silah daha var. Uzaylı silahını aldım. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve inanılmaz bir şekilde devam ediyoruz. Uhu, uhu. Evet. Ne oluyor orada? Uzaylı silahımı aldım arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet. Evet. Bana bir araba lazım galiba. Evet. Aha. Tam önümde bir çatışma oluyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak şimdi. Gerçekten ben de merak ediyorum. Açtım kapıyı. Kapattım kapıyı. Evet. Devam ediyoruz. Bu kapıyı daha açtım. Aha. Oha. Bir sandık daha buldum arkadaşlar. Evet. Oha. Tam istediğim şeyler. Hepsini alacağım ne varsa. Evet. Bunu içeyim. Selam. Selam dostum. Spiderman sana selam gönderiyor. Anam. Evet. Şimdi şunu da alalım. Başka? Şu ne ya? Şunu bırakalım. Evet. Devam edelim bakalım. Evet. Scroll King. Evet. Spiderman devam ediyor arkadaşlar. Şurada bir araba var. Onu alıp kaçmam lazım. Evet. Aha. Büyük bir çatışma var. Araba nerede araba? Araba nerede? Evet arkadaşlar. Oha, bir araba. Ben bu arabayı alırım aga. Aga ben bu arabayı alırım ve kaçarım aga. Evet arkadaşlar, arabayı aldım ve kaçıyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil arkadaşlar. Aha. Uuu, şurada birisi var. Dur şunları geberteyim. Ya boş ver ya. Bin arabana git deme, ne uğraşıyorsun ya. Dostum kaçtım. Arkadaşlar biraz gücümü toplayayım, mahvedeceğim onları. Biraz gücümü toplayayım, hepsini mahvedeceğim. Gidiyorum güç toplamaya. Güç toplamaya gidiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, birisini vurduğum zaman Evet, tek manyak. Evet, evet tek sensin dostum. Dostum tek tek sensin, evet. Evet, ooo, gidiyoruz. Evet, devam. Devam, devam. Evet, örümcek adam maskesiyle devam ediyoruz. Bakalım uğur getirecek mi bize arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Örümcek adam mı? Allah, ne oldu? Evet. Oo, burada bir şeyler var. Beğenmedim bunları. Bunları beğenmedim. Bunları beğenmedim. Ama yine de alayım. Bakalım. Devam. Devam. Yakıtımız azaldı ama devam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ulan nereye geldik arkadaş ya? Ne biçim bir yer burası? Hiç hoşuma gitmedi burası arkadaşlar. Ne biçim saçma sapık bir yere geldik. Hiç beğenmedim burayı. Hiç beğenmedim. Aha, yakıt da bitti. Yakıt da bitti. O zaman baba burada iner ve şunu açar. Oo, yes. Güzel. O ne? Güzel bir silah aldım. Şunu bırakalım, bunun yerine bunu alalım ya. Bence daha iyi. Burada yine bir şeyler. Başka bir şey yok. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda bakıyorum ekrana, elli bir kişi kalmış. Of of, oralarda bir çatışma oluyor. Çatışmanın göbeğine gelmişim aga. Ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım aga. Ben buradan kaçarım. Şuradakileri alırım. Tamam mı? Biraz güçlenirim. Ondan sonra evet, şunu alalım şimdi. Bunu bırakalım. Bunun da mermisini aldık. Arkadaş hiçbir şey yok ya etrafta. Biraz daha güçlenelim. Biraz daha. Aha. Allah! Of! Çok tehlikeliydi arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeliydi. Ya beni vuramazsınız oğlum. Saçmalamayın ya. Spiderman'im benim ya. Nasıl vuracaksınız beni? Aha. Kaçmaya devam. Aha, şurada ne var? Uf, bu ne be? Aha. Ulan seni var ya. Ne oldu ha?
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? He? Oh be! Ulan saçma sapan yenildim. Çok sinirlendim ya. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oldu. Bir dahakine onu süper uzaylı silahımla geberteceğim. İşte süper uzaylı silahım. Bununla öldüreceğim. Bununla bununla. Hazır olun. İşte süper uzaylı silahım. Geliyorum. Geliyorum, hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Şimdi ultra modu kapatıyorum. Birazdan ultra moda geçeceğim arkadaşlar. Evet. Sizlerden süper like'da. Oha. Ne oluyor? Evet. Yayınlarımız devam edecek arkadaşlar. Almışlar orada pusu yapıyorlar. Pusu oyunundan hiç sevmiyorum arkadaşlar, pusu oyununu. Evet. Pusu oyunu en sevmediğim oyun tipi. Çıkın adam gibi savaşın la. Evet. Şimdi tekrar çılgın modu başlatıyorum arkadaşlar. İşte çılgın mod. İşte Spiderman. Evet, çılgın moda tekrar başladım arkadaşlar. Devam edeceğim şimdi çılgın modda tekrar. Bakalım bu sefer ne yapabileceğiz? Bu sefer ne yapabileceğiz? Biraz önce birinci olmaya çalışacağım. Birinci olamadım az önce. Şimdi birinci olmaya çok yakınız. Bence. Ya gene mi kadın karakter ya? Evet, şunlara bakın ya. Teşekkür ederim dostum, yayınlarımızı beğenmişsin. Sağ ol. Evet. Yayınlarımız güzel oluyor dedi arkadaş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşa. Aha arkadaşlar süper bir yere iniyorum. Şimdi izleyin. Babayı izleyin, babayı. Evet. Geliyorum. Bakın şimdi ne yapacağım onları. Bakın arkadaşlar onları ne yapacağım. Hepsini oyacağım. Çünkü burada en sevdiğim şey var. Uzay gemisi. Bunları oyacağım, oyacağım. Uzay gemisini alıp bunları oyacağım arkadaşlar. İşte burada. İşte burada uzay gemisi. İşte burada uzay gemisi ve bunları oyma vakti geldi arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi uzay gemisini alalım ve buradan gidelim. Hadi oğlum. Evet. Hadi hemen gidelim buradan. Hadi buradan gidelim artık. Buradan gidelim. Uhu! Gidiyoruz arkadaşlar. O artık burayla işim yok. Şimdi, şimdi başlasın artık. Hemen uzay gemisiyle başladım. Sağıma soluma bir bakayım nerede ne olabilir şimdi. Aha, şu tepeye bir gideyim. Önce şu tepeye bir gideyim aga.
Allah! Ne yapıyor lan bu? Hemen şu tepede biraz silah alayım arkadaşlar. Of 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 of, süper şeyler aldım. Süper şeyler aldım. Devam. Devam devam devam. Süper şeyler aldım. Devam. Şunu da alalım. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Şunu da alalım. Hatta şunu alıp içelim. Ya arkadaş. Bu ne? Hadi baba kaçar artık. Baba artık kaçar. Evet. Şimdi gidiyorum. Uzay gemim de var. Oyacağım herkesi. İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Birincilik geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar birincilik geliyor. Evet. Oha. Oraya gitmemek lazım. Oo, vaktimiz yok. Hemen çabuk gitmeliyiz. Alan daralıyor arkadaşlar. Evet. Alan dar... O ne be? Oha. Orada bir şey oluyor. Ne o? O ne bu? Bak bak nasıl vuracağım onu bak. Olmaz oğlum, senin şansın yok, seni yakalayacağım. Yakalayacağım onu, yakalayacağım. Ne oluyor lan?
Atladım. Ulan sen beni işte bu. Sen beni indirebilir misin? Ha? Kim indiriyor beni? Kaçar baba. Haha, indirdim. Evet. Baba nasıl indirdim ya? Görüyorsunuz arkadaşlar. Babayı indirdim. Hemen şimdi evet, bunları aldık. Baba bunu alalım geriye ya, bu önemli. Evet, müthiş silahlar var. Uçalım, uçalım baba. Nasıl yakaladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şu kenarlara doğru yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Tepe lazım bana, tepe. Evet, çok iyi indirdim arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bununla indirdim. Evet, devam edelim. Şu şimdi ölüm noktasından içeriye girdik. Burada var mı bir şeyler? Görenler söylesin arkadaşlar. Vallahi ben görmüyorum. Evet, az önce müthiş bir indirim yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi daha yüksek bir tepe lazım. Daha yüksek. Şuraya bakalım bir de. En tepeye gidelim. Evet, birincilik geliyor. Ben size söyleyeyim. Gerçekten birincilik geliyor bu sefer. Affetmeyeceğim yani. Bak şu tepeye gideyim. Bir bakalım şimdi arkadaşlar.
Evet, yok mu çatışan falan? Ha, yok mu arttıran gençler? Bakalım şuralara. Kimse yok. Nerede bu millet ya? Neyse, biz daha fazla kendimizi riske atmayalım arkadaşlar. Bu neymiş ya? Işın tüfeği. Bu ışın tüfeği. Güzel, akü yüzde yüz, gidelim. Aha, şurada biri var arkadaşlar, gördüm. Gördünüz mü siz de? İndirdim oğlum seni, indirdim indirdim. Senin hiç şansın yok. Uhu! Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu da gitti. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Çıkalım. Da aa, bir dakika, şunu alalım ya. Evet, güzelce kullanıyoruz ve şu silahımızı alıyoruz. Ardından şu silahı alıyoruz. Başka da silah almıyoruz arkadaşlar. Güzel. O zaman uçalım mı? Ya uçalım, devam edelim. <laughs> Evet, bir kişi daha indirdim arkadaşlar. üçlü üç yaptık. Demiştim size bu sefer birincilik geliyor diye. Birincilik geliyor arkadaşlar. yirmi iki kişi kaldı. İndireceğim, indireceğim. Hiç merak etmeyin. Herkesi indireceğim. Şimdi yine yalnız şey lazım arkadaşlar. Biz biraz gezelim. Evet. Şuraları gezelim. Aha, şurada bir dahi var arkadaşlar, gördüm. Gördüm. Arkadaşlar bir de şurada birisi var.
Evet, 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 evet. Güzel, tam istediğim. Evet, bu da indi. Evet, kaçtık arkadaşlar. Çünkü kaçmamız gerekiyordu. Kusura bakmayın. Çünkü can kullanacağım. Evet arkadaşlar. Uçalım. Gidelim, gidelim, gidelim. Aha. Bu ne? O gitti öldü. O gitti öldü. Ya hiçbir şey yok arkadaş ya. Bunlardan istemiyorum ki ben. Evet, herkes aynı yere toplanıyor. O zaman aynı yere gidelim. Ama bize şey lazım. Burada bir şey var mı? Yok. Aha. Evet. Uuu, son anda kaçtım arkadaşlar. Gördünüz mü? Herif ne vurdu lan? Of. İnanılmaz kaçtım ha. Yemin ederim mahvetti beni. Evet evet evet, hemen bunu kullanmam lazım.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk bunu kullanman lazım. Çabuk kız, çabuk kullan. Of, yüzde yüz yaptık yine. Son anda, son anda var ya arkadaşlar. Herif indiriyordu ha. Çok fena indiriyordu hem de. Anam. Uzay gemimiz nerede? Ya neyse, Allah kahretmesin, gene kaldık burada ya. Şuradan hemen hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Çabuk olmalıyız. Çabuk. on sekiz, on yedi, on altı. Çabuk. Saçma sapan öleceğiz. Ya böyle bir ölme yok ya. Beşinci oldum. Şöyle bir ölme var mı ya? Saçma sapan orada beşinci olduk ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Spiderman modu bugün son buluyor. Herkese güle güle. Yarın devam edeceğiz. Hadi bay bay.